Herkese merhaba. Ben diş hekimi Bülent Özçağatay. Evet, gıdalar ile beslendiğinizi sanmayın. Beslenmiyoruz. Bildiğin zehirleniyoruz. Hem de çaktırmadan ve yavaş yavaş zehirleniyoruz. Ben bu videomuzda beslenelim derken nasıl zehirlendiğimizi anlatmaya çalışacağım. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Videolarımızı sevdiklerimize gösterelim, paylaşalım ve sevdikleriniz de videolarımızdan faydalansınlar. İsteyen dostlar videolarımıza yorum yapıp düşüncelerini bizlerle paylaşırlarsa seviniriz. Market alışverişleriyle sofralarımıza gelen gıdaların aslında bizi beslediğini değil, zehirlediğini kime söylesek hadi canım diyecektir ve bize inanmayacaktır. Bu söylediğime inanmayanlar ve olur mu öyle şey diyenler bitmek bilmeyen ve geçmeyen sağlık problemleri yüzünden yaşam konforlarının nasıl bozulduğunu ve neden durmadan hastane kuyruklarında beklediklerini kendilerine sorsunlar diyorum. Belki bilmiyorsunuzdur. İnsanların ölüm nedenleri on dokuzuncu yüzyıl ortalarına kadar tıbbi ayrıntıları tam olarak bilinmeden kayıtlara geçiyordu. on dördüncü yüzyıldan beri sınırlı sayıda ve bazı yerlerde günümüze göre ilkel sayılabilecek şekilde otopsi uygulamaları yapılmaya çalışılsa da on dokuzuncu yüzyıl ortalarına kadar otopsi kavramı ve otopsi teknikleri günümüz standartlarındaki gibi belli ve yazılı değildi. Hal böyle olunca bir kimsenin neden hayatını kaybettiğinin nedenleri bazen tam olarak bilinemiyor, biyokimyasal ayrıntıları ve açıklamaları yapılmıyordu ve yapılamıyordu. Ülkemizde otopsi uygulamaları on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında uygulanmaya başlamıştır. Herkesin bildiği gibi tarih, iktidar hırsı içerisindeki krallar, padişahlar, kraliçeler, prensler, prensesler ve diğer iktidar savaşı içerisinde olanların iktidar yolundaki mücadeleleri sırasında hayatlarını çeşitli şekillerde kaybetmelerinin hikayeleriyle doludur. İktidar hesabı içerisinde olanlar, iktidar yolunda kendilerine engel görünen rakiplerini savuşturmak ya da ortadan kaldırmak için siyaset çabalarının yanında kılıç, silah, suikast, bomba her yolu denemişlerdir. Bu hikayelerin içinde zehirlenmeler de yer kaplamaktadır. Çünkü birini zehirlemek açıkça silah kullanıp öldürmekten daha güvenli, daha sessiz ve daha iyi bir teknik idi. Birini zehirlemek o kadar kolay olmasa da başarıldığında kimin yaptığının anlaşılması pek mümkün olmadığı için diğer gürültülü yollara göre daha kabul edilebilir bir seçenek idi.
Tabii başarılabildiğinde. Çünkü bu iktidar hırsı içerisindeki insanlar genellikle güçlü insanlar olduklarından onları zehirlemek pek öyle kolay bir şey değildir. Çok dikkatli olmak ve çok ustaca tekniklerle yapılması gerekiyordu. Çünkü ucunda ölümle cezalandırılmak vardı. Bir savaşta düşmana esir düşen bir komutan ya da bir devrim sırasında iktidarı kaybeden bir kral, rakiplerinin eline geçmemek için bazen korkudan, bazen gururları nedeniyle yüzüklerinde saklı olan zehirleri içip hayatlarına son vermişlerdir. Tabii bu örnekte zehri kendileri içmişlerdir. Normalde bir iktidar sahibine bolca zehir içirip onu zehirlemek imkansızdır. Kralların ya da padişahların yedikleri yemeği aynı kaptan yiyen ve zehirli olup olmadığının ön testini yapan kimseler vardır. Bu nedenle çok sinsi zehirleme yolları düşünülmüş ve denenmiştir. Örneğin kralı zehirlemek isteyen biri önce kralın güvenini kazanmalıydı ve yıllarca bu güveni bozacak bir şey yapmadan kralın yanına normal ve güven verici bir şekilde yaklaşabilme ayrıcalığını kazanması gerekiyordu. Ancak böyle birisi kralın yemeğine bir şekilde yaklaşabilecektir. Sonra kralın yediklerine konulacak zehir hiç kimsenin fark edemeyeceği kadar çok çok küçük miktarlarda olmalıdır. Hiçbir rahatsızlık vermemelidir ve yemeğin görünümünde ve tadında hiçbir değişiklik yapmamalıdır. Ya da hiçbir sağlık problemi yaratmamalıdır. Bu şekilde yıllarca zehirli yemeği yiyen ama hiç hastalamayan kral bir şeyden şüphelenmeden yemeklerini yemeye devam edecektir. Sonunda zaman içerisinde küçük küçük rahatsızlaşan ve nihayet tedavi edilemeyen bir klinik tabloya giren kral hayatını kaybetmektedir. Otopsi teknikleri bilinmediğinden ya da uygulanmadığından kimse bir zehirlenme olabileceğinden şüphelenmemektedir. Normal hastalanma kabul edilip konu unutulmaktadır. Bu örneği yazarken aklıma geldi. Eski yıllarda diyelim bir yol ya da bina için engel oluşturabilecek eski ve heybetli bir ağaç kesilmesi düşünüldüğünde kesim sırasında çok tepkiler alınacağından başka bir yol tutulurmuş. Ağacın kalın gövdesine, kabuğun kıvrımları arasına görülmesi pek mümkün olmayan bakır bir çivi çakarlarmış. Anlatıldığına göre bakır çivi yüzünden zaman içerisinde bir süre sonra ağaç yavaş yavaş kururmuş. Bu şekilde kendi kendine kuruyan ağacın kesilmesiyle de kimse ilgilenmezmiş. Problem böylece kendiliğinden çözülürmüş. Şimdi diyeceksiniz ki bunları neden anlattım?
Şehirli depo insanlar gıdalarını market raflarından almaktadır. Şehirli depo insanların başka bir seçeneği yoktur. Kalabalık şehir nüfuslarını düşünecek olursanız bu kadar çok nüfusa gıda yetiştirmek ancak bir endüstri ile yapılabilecek bir şeydir. Çünkü çok eski yıllardaki gibi doğal yollardan elde edilen gıdalar bugünün şehirli depo insan nüfusu için yeterli değildir. Hatırlayın, diğer videolarımda birkaç kere söz etmiştim. elli altmış yıl öncelerinde nüfusun yüzde yirmi beşi şehirlerde, yüzde yetmiş beşi kırsalda yaşıyordu. O günlerde ülkemiz kendi tarım üretimiyle kendisini doyuruyordu. O günlerde gıda ithalatı diye bir konu yoktu. Günümüzde bu rakamlar tümüyle ters dönmüş durumdadır. Nüfusun yüzde yetmiş beşi şehirlerde yaşıyor ve yüzde yirmi beşi kırsalda yaşıyor durumundadır. Ülkemiz artık net gıda ithalatçısı bir ülke durumundadır. Çünkü kendi tarım üretimi ülke ihtiyaçlarına yetmemektedir. Hal böyle olunca hem çok gıda üretilmelidir hem de bu gıdaların raf ömrü uzun olmalıdır. İthal edilen gıdalarda uzun raf ömrüne sahip olmalıdır. Düşünsenize, ta Şili'den gelen üzüm satılmaktadır marketlerde. Nasıl olmaktadır bu? Bunun için gıdaların üretimi sırasında tarım ilaçları ve hormonlar kullanılmakta, hem genleriyle oynanmakta hem de ambalajları içerisinde sayısız kimyasal maddeler eklenmektedir. Bu kimyasalların kullanılması sonucunda gıda üretimi ancak artmaktadır ve şehirli depo insan ne zaman marketlere gitse raflarda aradığı gıdaları bulabilmektedir. Bu gıdalar çoğunlukla çekici ve hatta güven verici ambalajlar ile satılmaktadır. Bu gıdalar ile beslendiğini düşünen şehirli depo insanlar bir yandan da sinsi ve belirsiz bir şekilde adeta zehirlenmektedir. Bu zehirlenme sözcüğünü bilerek kullanıyorum çünkü durumu ancak bu zehirlenme sözcüğü anlatabilmektedir. Yukarıda zehirle ilgili bol bol açıklama yaptım. Şehirli depo insanlar ekmeğinden konservesine, etinden sütüne, sebzesine, meyvesine, atıştırmalardan içeceklere kadar çeşit çeşit gıdalar alırken kimyasal bombardımanına uğramaktadır. Yazımın başlarında anlattığım gizli zehirlenmelerden hiçbir farkı olmayan sinsi bir şekilde gıdaları tükettikçe gıdaların içerisindeki kimyasallar vücuda girmekte ve alerjilerden iltihaplara ve otoimmün hastalıklara kadar, diyabetinden psikolojik rahatsızlıklara kadar çok geniş bir yelpazede hastalanmalara yol açmaktadır. Bu hastalanmalar o kadar yavaş ve sinsi bir şekilde gelişmektedir ki kimse bu hastalıkların gıdalar yüzünden olabileceğini akıllarına bile getirmemektedirler.
İşin ilginç yanı, insanlar kendilerini hastalandıran gıdalara adeta bağımlı durumdadırlar. Örneğin endüstriyel tatları şehirli depo insanlar bayıla bayıla yemektedir. Çünkü tatların içerisinde mısır şurubu ya da unlu mamuller bildiğin madde bağımlılığı yaratmaktadır. Bunları gıda bağımlılığı videomuzda genişçe anlatıyorum. Unlu mamuller yüzünden ve tatlılar yüzünden tip iki diyabet, diyesim şeker hastası olan şehirli depo insanlar ilaçlar alarak tedavi olmaya çalışırken kendilerini diyabet hastası yapan, şeker hastası yapan unlu mamulleri ve tatları yemeye devam etmektedirler. Hastanelerdeki hasta kuyruklarının giderek çoğalması, bir türlü randevu alınamaması tesadüf değildir. Market raflarındaki endüstriyel gıdalar ile beslenmeye bağlı hastalıkların giderek artış göstermesine bağlıdır. Bu çok çaresiz bir durumdur dostlar. Hem ülke nüfusu şehirlere sürülmektedir, hem şehirlere depolanmış insanlar yaşayabilmek için bu endüstriyel gıdalara mahkum durumdadırlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.